Selamlar. Hepinizin bildiği gibi yepyeni güzel bir ay bizi bekliyor sevgili dinleyicilerim. Biraz çalkantılı, biraz stres dolu, birazcık da üzüntülü geçen Ekim ayından sonra bizleri yepyeni sayfalar açabileceğimiz çok güzel bir Kasım ayı bekliyor. Peki bu ayın en şanslı burçları hangileri? Hadi gelin birlikte inceleyelim. Listemize ilk olarak terazi burçlarıyla başlamak istiyorum. Aslında Ekim ayını çok daha sarsıntılı bir ay olarak geçirmeyen teraziler Kasım'da da bu şanslılığını devam ettirecek gibi görünüyor. Peki şans derken neyi kastediyor bu kız diye soracak olursanız, özellikle ilişkilerinde bir takım sorunlar yaşayan terazi burçları bu dönemde kendilerinin karşısına çıkacak fırsatlarla ikili ilişkilerinde çok güzel düzelmeler yaşayabilirler. Yalnızca aşk ya da romantizm anlamında değil, özellikle arkadaş ilişkilerinde de çok güzel gelişmeler yaşayabilir bu terazi burçları. Zodyak kuşağının bahtsız bedevileri olarak bilinseler de terazi burçlarına güzel haberleri ben vermek istiyorum. Dolayısıyla Kasım ayı onlar için çok şanslı geçecek. Lütfen gönlünüz ferah olsun. Geldik Başak burçlarımızın şans konusuna. Şimdi şans merasimi denince Başaklar aslında kendilerini de çok konuşturmazlar ama bu dönem gerçek anlamda onlar için harika sayfaların açılacağı bir dönem. Özellikle yurt dışı ya da eğitim gibi haberler bekleyen Başak burçları için bu dönem oldukça bereketli geçecek gibi görünüyor. Dolayısıyla sizleri şimdiden kutluyorum sevgili Başaklar. Lütfen Kasım ayını kendinizi geliştirebilmek için edineceğiniz zamanlarla dolu dolu yaşamaya özen gösterin. Çünkü gerçek anlamda bu fırsat bir daha ele geçer mi? En azından iki bin yirmi iki yılının sonuna kadar hiç sanmıyorum. Yalnızca dikkat etmeniz tek gereken konu sizleri büyüleyen haberlere kapılıp kesinlikle finansal konularda çok açılmayın ve Kasım ayının tadını çıkartmaya bakın. İşte Kasım denildiğinde akla gelen ilk burçlardan birisi olan akreplerin harika haberleri zamanı. Çünkü gerçekten hem aşk alanında hem para alanında oldukça şanslı görünen akrep burçlarını güzel bir sürpriz bekliyor gibi bu ayda. Çünkü biliyorsunuz akrepler kendi ışıklarını yalnızca Kasımlarda bir başka gösterebiliyorlar. İçinizdeki potansiyeli ortaya çıkartmanın tam zamanı diyebilirim. O yüzden lütfen hiçbir şekilde geri adım atmayın ve kendiniz için fırsatları çağırmaya bakın. Dolayısıyla bu durumda kendi fırsatlarınızı kendiniz yaratacağınız için Kasım ayını en bereketli şekilde geçirmeniz oldukça mümkün. Kendi ışığınızla sahnenize çıkın ve Kasım ayının tadını çıkarın sevgili akrepler. Umarım sizleri de en az bu burçlar kadar şanslı bir dönem bekliyordur sevgili dinleyicilerim. Yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.